Arkadaşlar günaydın, hayırlı sabahlarınız, hayırlı günleriniz olsun. Bugün güzel bir gün olacak arkadaşlar. Hani söylemiştim dünkü e, yayınımda dikkatli ve temkinli olalım diye. E, alım ve satım için uygun olmadığını dün bana özelden o kadar soranlara söyledim. Şimdi ne alacağız ne satacağız dedim. Yani yüzde elli nakitteyiz ve bekliyoruz. Önemli olan bugün iki bin beş yüz seviyesi üzerine atıp üzerine yerleşip yerleşmeyeceğimize bakacağız. Endeksimiz olumlu bir şekilde e, yükselecek. Avrupa piyasaları, e, piyasaları, Çin, e, Uzak Doğu, yani birçok yerde artık endekslerde bir toparlama var. Bizde bayram tatili olması nedeniyle, münasebetiyle biraz e, daha yatay olabiliriz ama gün içerisinde dalgalanma olacaktır ve yönümüzün yukarı olduğunu, iki bin beş yüz seviyesinin üzerinde kapanış yapmaya çalışacağımızı göreceğiz. Dün e, ayrışan e, ve bilançosu gelen Garanti Bankası endeksimizi yuk- yukarıya taştı ve endeksimiz pozitif olarak devam etti ama birçok hisse eksteydi. Banka hisseleri artı da sanayi hisseleri eksteydi. Bugün de tam tersi ve yine bankalar yatay olsa bile sanayi hisselerinde bir e, hareketlenme olacağını düşünüyorum. Bugün özellikle sanayi hisselerinin pozitif ayrış-, ayrışacağını ve onlarda güzel bir hareket olacağını söyleyerekten e, videoma son veriyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.